Sürdürülebilirlik değişiminin aslında kaçınılmazlığı teması üzerine kurgulanmış bir etkinlik. Biz de burada olmaktan gurur duyuyoruz. Aslında uzun zamandır bir hazırlık var. Fakat son dönemde bu AB'deki, Avrupa topluluğundaki yeşil mutabakat sonrası bu konu hızlandı. Sınırda karbon vergisi gelmesi söz konusu ve 6 sektör etkilenecek bundan. Dolayısıyla aslında bu dönüşüm, sürdürülebilirlik ekonomisine geçiş hızlanması gerekiyor. 1 Ocak 2026'dan itibaren şirketlerimiz sınırda karbon vergisine tabi olacak. Dolayısıyla bir dönüşüm hikayesi yaratmak zorundayız. Dünya Bankası'nın raporuna göre 2022-2040 yılları arasındaki Türkiye'nin sürdürülebilirlik dönüşümü için gerekli olan finansman ihtiyacı 165 milyar dolar. Dolayısıyla ciddi bir finansman ihtiyacı da var. Ama buradaki en önemli konu adım atmak, aksiyona geçmek ve işbirlikleri.